Anlatacağım bugün içim sıkıldı bak yavaş gelin. En büyük hasmım kendi şehrimde dayak yedim. Bunları bilmiyorum eleştirme beni rap için. Ailemi de bıraktım ben önemli bir karar verip. Kavgam rap aslan ve kaçmaz kararlar. Kafamdan sağlam çekmez asla günahta. Rekabetinize başsız hazır rast gece defol git. Bu 11'de yer alacaksan kalbimdeki rap ol. Gösterimizi gören herkes zombi sanıp kaçtı. Biz mutluyduk en azından 10 liramız vardı. Benim diyorsun da ne kendisini beğendiniz sanki. Ne kadar aptalım rap haricinde değerliyim sandım. Eğlence geçmedi mi lan bileklik yap artık sen. Dediler bak devam edip bileklik kazandım ben. Sorsan hepsi melankolepe tav olurlar. Önüme gelip söylesinler şimdi neden bir tek biz savaştık. Softa kalanlarla kahpe değil önde gelmez. Akıllı ol biraz kızım zapt edilim öyle yenmez. Yenildiğini görse versen ayrılığın birinci. Gözümde başka birini buldu sevildiğimi söyleyenler. Zorunaydım koyduğum çocukla bir doğurdu. Nasılsa ikisi de 9 aylık. Utancımdan o doğumu gerçekleşti. Hadi da Norton'dan kızın oldu gözün aydın Tuna. İsteğin dokudan değil onunla kandırmışlar. Fazla gerek yok ki utancımla sarsılmışsan. 300 ve Serkan olarak ikiz çocuğun olur. Bir daha sikerim ben öncekileri aldırdıysam. Tanrımızın verdiği ses yeterli değildi. Tanrımızın verdiği beyinle her tarafta geçtik lan. Biz kavga ettik biz her dalga ettik biz her barda siktik sefer kapta geçti önce. Uyuşturucu ve kız için yalanlarla itiksiniz. Atıp kesme ayaklarını sanaldan büyütürsünüz. Cevap verme beklemiyorum yarak yiyip geçme kan diye. Parça yapar oldu dayak yiyince. Arabesk sample'a dizdiniz 16 sikiklerini. Bebek kankalarıma yem edeceğim kopartıp iliklerini. Ben söyleyince haksız oluyorum da parçalarda kendi ağzımla söylüyorum. Sevgilim sikilmediniz. Yataklarda sevgilin sonunda sen değil. İkinci yüzün açığa çıktı ve sikildi benliği. Beklediğim gibi yıldız beklemiyorum kızım severim. Nerede görülmüş bir oğlum babaya cevap verdiği. Bir sesle telefonda ve yaptı döndüm. Hatalı bir kelimenizde bile yıkılır dünyanız. Senden ünlü hepsi fakat benim rapim üstadı. Sana trolle yaptı neden çünkü azap sübyancı.